HÜDA PAR İl Başkanı Metin Suiçer, 2020 Elazığ depremine dair değerlendirmelerde bulundu. İl Başkanı Suiçer, yaşanan depremlerden ders çıkarılması gerektiğini vurguladı. HÜDA PAR İl Başkanı Metin Suiçer, Elazığ'da 24 Ocak 2020'de meydana gelen ve 41 vatandaşın hayatını kaybettiği depremin yıl dönümünde acıların hala taze olduğunu belirterek yapısal tedbirler ve kentsel dönüşüm konusunda yetkilileri göreve çağırdı. İl Başkanı Suiçer, kent merkezindeki binaların yaklaşık %13'ünün çeşitli seviyelerde hasar aldığı depremde 47.800 kişi doğrudan etkilendi. Teknik incelemeler yıkılan binaların 1975 deprem yönetmeliği hükümlerini dahi sağlamadığını, beton kalitesizliği, yanlış demir detayları ve ileri seviyede korozyonun can kaybını artıran ana etkenler olduğunu gösterdi ifadelerini kullandı. Suiçer, yerel yönetimlere şu soruları yönelterek somut adım beklediklerini ifade etti. Deprem sonrası başlatıldığı belirtilen kentsel dönüşüm çalışmaları hangi aşamada? Eski yapı stoğunun ve zayıf zeminin yoğun olduğu mahalleler için özel bir risk azaltma planı var mı? Yeni yapılan konutların deprem yönetmeliğine uygunluğu nasıl ve ne sıklıkla denetleniyor? Acil durum toplanma alanları yeterli sayıda, güvenli ve erişilebilir durumda mı? Açıklamada AFAD ekipleri, güvenlik güçleri, sağlık çalışanları ve canla başla çalışan vatandaşların ortaya koyduğu birlik ruhunun unutulmaması gerektiği belirtildi. Suiçer, Elazığ acısını birlik ve beraberliğe dönüştürmüş bir şehirdir. Kaybettiklerimizin aziz hatırası bizlere susmayı değil, sorumluluk almayı ve doğruyu kararlılıkla savunmayı emretmektedir dedi. Vatandaşlardan da bireysel tedbirlerini almaya, deprem çantalarını ve toplanma alanlarını gözden geçirmeye devam etmelerini isteyen Suiçer, sözlerini ruhları şad, mekanları cennet olsun diyerek tamamladı.